Bu öne geliyor.
Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Bugün Arefe. Bugün her yerlerde derin temizliklerin yapıldığı, hazırlıkların yapıldığı bir gün. Evet, biz de Songül ve eşini, Lütfiye'yi vesaire. Şşt, oyuncakları çabuk kaldırın bakayım, misafir gelecek.
Kim geldi?
Kahvaltıya davet ettik. Yusuflar gelecek, Hiralar gelecek.
Bak ben kendimi içtim.
Şöyle açalım. He?
Kaçta dediler?
Bilmem, öyle bir şey söyleme. Evet canlarım benim, kahvaltı hazırlığına başladık. Songül gelecekti ama kızı gece rahatsızlanmış, acile gitmişler. O yüzden kendimize hazırlık yapıyoruz şimdi.
Küçük leğen nerede?
Bugün artık herkesin böyle bir hazırlık telaşı. Sarmamızı da saracağız bugün. Yarın bayram. Bu arada arkadaşlar iznimi uzatmaya karar verdim. Yaklaşık bir 15 gün falan uzatacağım. Bugün biletçimle konuşacağım. Çünkü izinim bitiverdi. Şimdi bayram sebebiyle de hiçbir şey anlamayacağız. O yüzden uzatmaya karar verdim. Ne kadar uzatacağımı, ne kadar fark vereceğimi tam netleştiği zaman sizlere zaten söylerim. Öyle bakalım. Zaten ben biliyordum bana 3 hafta yetmeyeceğini. Ben hayatta sevmem 3 hafta tatile gelmeyi. Ateş almaya gelir gibi.
Niye zaten 3 hafta yaptın ki?
Ne bileyim, öyle bir Angebot vardı, öyle almıştım. İndirime denk gelmiştim. Hadi öyle alayım dediydim. Ama yok tatlım.
Sen daha iyi.
Şurada da tabak.
O ne çıkmıyor ki? Evet canlarım benim, şöyle şuraya kahvaltılıkları hazırladım. Şimdi sofrayı kuracağım. Özge de şurada şöyle sucuklu, domatesli, biberli menemen tarzı bir şey hazırlamış. Buna şimdi birazdan 2-3 de yumurta kıracak. Bir de şöyle yine patates kızartıyor.
Biber de koyalım mı şöyle?
Çayımız da demlendi. Yok be, boş ver bence.
Hı.
Hadi Gülşen, hadi bakalım el birliğiyle soframızı hazırlayalım. Aferin Ömer. Ablalar Ömer ne kadar güzel sofra hazırlıyor ya. Hadi bakalım sen de koy yavrum. Aferin.
Ben bunu kaldıracaktım. Yesmen.
Aferin sana be. Hadi bakayım. Evet, Songül aradı. Acildemişler, bilmiyorum demin söyledim mi? Lütfiye'yi aramıştık. Kız rahatsızlanmış. Ama dedi yetişirsek dedi direkt de oraya geleceğiz dedi. Bakalım hazırladık. Gelsinler tekrardan gene hazırlarız. Şimdi dedemlere çağırmış olduk. Onlar gelsin. Demledik demledik dede. Onlar gelsin tekrardan yine üzerine ek ilave bir şeyler kızartır hazırlarız inşallah. Böyle bakalım.
Ekmekleri çıkarsana abla.
Çıkarayım bebeğim. Evet, kahvaltımız hazır canlarım benim. Songül yazdı şimdi. Geliyorum çıktım kızlar dedi. O yüzden oturmuyoruz sofraya. Gelsin öyle otururuz inşallah.
Gelin ben kendim kesiyorum.
Ha, hadi bakın dede afiyet olsun, nasılsın? Arifen mübarek olsun bakayım.
İyi olsun. Sağ ol kızım.
Bugün Arife, yarın bayram.
Allah razı olsun.
Harçlık verecek mi bize?
He?
Harçlık verecek mi bize?
He.
Bugün bayram var. Ben
<laughs> Şaka yapıyorum. Geliyor bakalım senin oğlanlar.
Ben çok
İstanbul'dakiler yola çıktılar arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat sonra falan burada olurlar herhalde. Dilek ablam geldi. Bir saat önce Düzce'deydiler. Şimdi gelirler artık. 2 saate gelirler.
Ben çok hemşayım.
Bugün bayram varsa bugün değil bayram. Yarın bayram.
Bayram bugün mü?
Yarın.
Yarın.
Ben yine gelmiş ha dönem.
Aha, gelmişlerdir. Neyse bakalım şimdi son gelene kadar bir çay içeyim. Bu da bayram tatlımız arkadaşlar. Bundan tam 4 tepsi yaptık. Bir tepsisini yedik ama <laughs> bir tepsisi o gün yendi. Gelene gidene böyle kuru bir şekilde ikram ettik. Böyle.
Yalan söyleme. Kediye doğradın mı o zaman? Doğramışsın.
Vallahi doğru.
Ekmeğini mi yemişler?
Bir de yemin ettiriyorum bayağı.
Gelsene oğlum.
Geliyorlar geliyorlar.
Gel oğlum gel.
Hadi oturun oturun. Gülşen, Mikail.
Ekmeği yiyemiyor.
Samın tamam.
Yiyemiyor.
İnince alıverelim biz sana.
Anne
Sen bak bu biraz götür öyle olsa ya.
Gülşen soğan getirin kızım hadi bahçe mutfaktan.
Su.
Ha? Hadi güzel kızım benim.
Soğan da getir ver yavrum. Anneannem mancarını aldı geldi.
Bana da kıtır ekmek veriyor musunuz?
Çay orada.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, İstanbul yolcularımız geldi.
Geleyim mi? Bir şey var mı?
Şükür olsun Rabbime, sol yanı bak. Allah'ım yarabbim.
Aydın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk halacığım, ne yapıyorsun?
İyi, sizi bekliyoruz. Bu araba aynısı herhalde. O da buna benziyor.
Ha?
Araba aynı herhalde diyorum.
Yok bir Fiat.
Öyle mi?
O Opel.
Ha. Evet, yolcularımız yavaş yavaş geliyorlar.
Edit yapmam lazım işte.
Evet arkadaşlar, bayram misafirlerimiz toplanıyor yavaş yavaş.
Evet.
Bunu şarja takayım da edit yapayım.
Biz de bu uşakları kahvaltı.
Ödüm patladı resmen. Bir şey oldu sandım.
Ben uşakları görmedim. Orada bağırmazdım. Onlar içerideymişler.
Nerede? Uşakları hoplattı abi.
Dayı dedikodu yapıyorduk. Sen bizi niye korkutuyorsun?
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Tam yerinde.
Tam dedikodu yapmıştık geldiler
Beni çekme.
Ben de dedim ki insan cehenneme odun şey yapar.
bize.
Dayı
Odununu burada taşır.
Odun atmaya geldi.
Ben dedim ki odununuzu azaltın biraz. Baktım ki ileri gidiyor iş.
Yok
İleri gidiyor.
Bu bal ne bu bal?
bence şey Hüseyin abi, bence
Ay.
Dayı kahve yapayım mı?
Neyse arkadaşlar biz kahvaltımızı bitirdik.
Hüseyin abi bence
Kahve
Kahve
odun atmaya geldi
istiyor mu?
yaptık.
tahta.
Tatlım ben içeceği bıraktım komple.
Otur şuraya kızım.
Ha, içeceği
Bence
İçeceği bıraktım
bıraktım.
yemeği bırak, içeceği değil.
derken. Hoş geldin dayı.
Her şeyi bıraktım da.
Duydun mu? Yemeği bırak içeceği
Ne?
Her şeyi bıraktım belli değil mi?
dedi.
Böyle miydim ben?
Yok değil bence.
Böyle miydim ben?
Daha değil, dur.
Gitmiş gitmiş göbek gitmiş.
Kospontu suyu iç bol bol. Kospontu suyu
Şimdi sağlığım iyiye gitmiyor. O bir kere net de.
<laughs> Sağlık tabii canım.
Evet, beyin damarlarında falan tıkanma başlamış.
Ama kahveyle zarar olacak bir şey değil.
Kahve bir şey olmaz ki.
Adı, kadın bana dedi ki dahiliye doktoru.
Hı.
Kadın bana dedi ki hazır içeceklerin.
Kahve yağ yakıyor.
İçi bakalım yağlı ya.
Bak hazır içeceklerin.
<laughs> Bence siz içmeyin artık.
Hiçbir tanesini.
Sefa o süt de yağ biliyor musun?
Bak buna çay da dahil ha, yanlış anlama.
Kahve.
Hani diyorlar ya çay
Sen iyi ki alma diyor ondan,
Krema
faydalı, bununla
boş ver, bir şey
sütü.
alakası yok öyle şeyler.
kaybetmedin. O yağlı krema.
Bizim iş yerindekiler kahveyi bıraktılar, diyete gidiyorlar.
Ama iyi yani kahve şey değil.
Yok tatlım yok.
Kahve yağ yakıyormuş diyor.
Günde bir tane içelim.
<laughs> Hepsi çay içiyor.
Sağlıklı içeceğim dersen damarların özellikle işte bağırsakların rahat çalışmasını
O yüzden mi ben?
Niye?
Çikolata bunu hiç güzel yapmadı.
istiyorsan kompostu, ayran,
Tatlım pahalı çikolata sen kahve içine ne koyuyorsun?
Bir tane çikolata varmış, içine atayım dedim.
günde bir tane iki tane maden suyu en fazla.
Pırtık pırtık.
Bak soda değil ayran maden
Aynen biliyorum.
Makine kahvesi gibi olmadı.
suyu.
Maden suyu biliyorum.
Ben zaten içmiyordum hazır içecekleri. Bu da vesile oldu zaten.
Biliyorum ben de öyle içmem.
Artık
İçmem.
Anne sesin çok çıkmıyor burada
hiçbir şeyi hepsini bıraktım.
Dayı kompostumuz var, verelim mi?
resmen.
Buz gibi.
Canım şimdi yeni geldim daha.
Bir bardak iç.
Bir şu anda bir şey yaptım. Az bir kalayım öyle.
İyi aç.
Tamam.
Ne zaman çıktınız yola?
4.30'da çıktı sabah.
Misafirleri uğurladık. Özge mutfakları toparlıyor. Ay hadi bakayım aslanlarım.
Paralarını çalmazlar senin.
<laughs> He?
Gel.
Geçen benim çok param çaldı.
Kim çaldı paranı? Sen abisin. Geç önüme.
Evet. Çocuklara abdestlerini aldırttık. Dayılarıyla, babalarının, analarının, kuzenleriyle cuma namazına gidiyorlar.
Aydın senin boyuna yetişmiş o.
Ömer! Yaramazlık yapma camide, otur dayı ne yapıyorsa onu yap, tamam mı?
<laughs> Tamam diyor ya yavrum. Büyümüşler de namaza gidiyormuş ya.
Oy benim gözler yaşlı pıt.
Bir duygulanıverdim şu an.
Ben de bir ağlayacağım şu an, büyüdüler de cuma namazına gidiyorlar. Ay çocuklar hiç gitmek istemiyor arkadaşlar. Asla Almanya'ya dönmek istemiyorlar. İznimizi ayın 30'una kadar uzatıyoruz bakalım. Babaları oradan biletimizi ayarlayıverecek. Ayın 30'una kadar uzatıyoruz. Neyse bakalım. Şimdi şurada 3-5 çamaşır var. Sürekli her gün 2-3 makine çamaşır yıkanıyor. Kuruyor. Hemen onları katlayacağım. Özge mutfakları hallediyor. Annem banyoları, lavaboları hallediyor. Şurayı komple süpürdüler. Yıkadı etti bugün buraları. Böyle hani gelen olursa bu taraflarda da böyle oturulur diye. Buraya masa sandalye de bakacağız önümüzdeki günlerde.
Özlem.
Efendim anne.
Şu masayı, şuradaki masayı oraya koyuverelim kızım şimdi.
He olur.
Şunu boşalt kızım oradan seni.
Olur. Üstünde bir sürü şey var.
Ha, onları hiç boşaltıyorum onu.
Tamam. Ondan sonra bir de evi ben süpüreceğim. Ondan sonra artık bakacağız bakalım. Dur şuraya bak, toz şey gelmiş. Örümcek ağı gelmiş. Şöyle bir örümcek ağlarını silerek güzel bir temizlik yapacağız arkadaşlar.
Herkesi de kendimizi gibiyoruz abla, ne yapalım? Bu gidiyor, ha şey mi gidiyor?
Ha sen.
Mikael gitti mi?
Gitti gitti Mikael.
Ha tamam.
Ha.
Mikael de zor da yolda zor gidiyor gerçi ama.
Tamam.
Oğlum dikkat edin lan. Mikael. Kardeşine sahip çık oğlum. Hadi oğlum görüşürüz.
He?
Çocuklar cumadan geldi arkadaşlar.
Evet, pink bir tane house.
Şimdi Aydın'a dedik ki hemen dedik yukarı çık kuzen dedik, birer kahve içelim. Necdet niye şeyde duruyor?
Pink House. Zonguldak'ta mı? Bir kimlik işi var dedi ama anlamadım ben de.
He.
Kimlik mimlik bir şey arıyordu ama.
Ha. Tamam anladık. Neyse. Öyle bakalım. Kuzenler yavaş yavaş toplanıyor arkadaşlar. Bak bu sene şey yapalım. Arkadaşlar kızlar ve Berna, Bengisu geldiler. Bayağıdır şöyle 2-3 saattir buradayız. Balkonda sohbet ediyoruz ama artık yemek ocağa yemek koyma vakti. Özge ile paslaşıyoruz. Sen onu yap, ben bunu yapayım. O ben kızlarla kahve içerken şöyle taze fasulye koydu. Pardon, kahve içerken de kahveyi ben Aydın'la içerken. Kızlara şimdi yapacağım kahveyi yine. Şimdi ben geldim. Buraya bir mercimek çorbası atacağız arkadaşlar. Şöyle bamya ayıkladık. Güzel bol böyle domatesli, biberli, soğanlı bamya koyduk. Hemen şuraya şimdi mercimek çorbasını da atalım. Evet, iş bitmiş, kızlar bana yardıma geliyorlar.
Evet.
Dediler bir kaşık da biz tutalım, çorbada bizim de tuzumuz olsun.
Ben de videoyu
Bakın Derya
Şimdi kahve yapacak ablam bize.
tutayım dedim. Evet.
Kızlar şimdi su kaynatıyorum, size kahve yapacağım.
Daha yeni baktım.
Oo. Thanks.
Hayır geldi de demin ben daha yeni içtim diye. Kız gel. Soğudu dedim ya.
En son çıktığımda koymuştunuz.
Manzarayı gösterdin mi? Mutfağın manzarasını.
He? Yok göstermedim.
Çok güzel.
Sen gösterebilirsin baby.
Gösteriyorum.
Evet bamya yine konuştuğumuz gibi suda yıkarken koyuverdik.
Oo. Şu ne? Şunu açsana, bu ne?
Aç bakayım. Taze fasulye.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Evet pilavımız da var, kompostumuz var, salata yapacağız.
Kapatıyor.
Kapat, ben keserim oraları.
Özlem ablacığımın ellerinden kahve.
Oo, kanalımı ele aldılar. Kız şey.
Evet, <laughs> ben aldım yalnız.
Al al. Al bebeğim, yeter ki sen al.
Oo, bunu ilk defa deneyeceğim.
Çok güzel. Ya ben seviyorum damak tadı.
Sen o zaman ben de %100 beğenirim yani.
Efendim. Bilmiyorum ki. Haberim yok. Tuvalettedir belki, tövbe estağfurullah.
El salla ablaya. Ya. Efendim teyze. Çok mu az mı?
Çok.
Oo.
Evet kızlar, hemen şuraya balkonumuza bilmem kaçıncı kahvemiz, saatlerdir buradayız.
Oo. Harbiden.
Evet ben demin daha yeni kahve içtiğim için şimdi kendime yapmadım. Su içeyim birazcık da. Sonra bana kızıyorlar çok kahve içiyorum diye. Bugün zaten iki hakkımı <laughs> doldurdum. Üçüncüyü de akşama doldurayım.
Aynen. Bilekliğin ne güzelmiş.
Güzel değil mi? Size de aldım.
Bana yapmadın mı kahve?
Evet, çok güzel.
Size de istiyor musun?
Aa, bu da istiyor.
Ayıp ya.
Tamam, ne bileyim ben, sen
<laughs> Bu da
Ayıp
demin açtın ya.
çıktı.
ya.
Bu da çıktı Özlem abla.
Tamam bebeğim, sana da yaparım. <laughs> Sorma.
Aa, bu da çıktı diyor.
Ay vallahi arkadaşlar size masamızı göstermemiştim.
Bana kahve yapmamış resmen. Hayırsız abla.
Evet.
Birazdan şeydeki masamı da göstereyim. Masayı dışarı çıkardım balkona.
Evet, orada da çekelim.
Çok güzel esiyor.
Evet.
Abla sen YouTuber ol.
Aynen. Bebeğim sana vereyim ben bunu.
Aa, hadi orada görüşürüz.
Al aşkım hadi.
Görünüyor mu?
Evet arkadaşlar bakın böyle bu masamızı böyle doğaya karşı koyduk.
Ay çürük geldi ya.
Ben bir Insta'ya atayım.
Aydın'a kız arıyoruz. <laughs>
Vallahi çürük geldi ya.
Taliplerimizi bekliyoruz.
Tarifinizi bekliyoruz. Ben bu yavrucuğumu 27 falan zannediyordum. Böyle diyorum ki niye evlenmiyor, niye evlenmiyor? Demin demez mi abla ben daha 22 yaşındayım.
Daha 18 yaşıma yeni girdim ben abla, yapmayın gözünü seveyim ya.
Dedim yavrum özür dilerim. Çok özür dilerim. I am sorry. Dedim 30 yaşına kadar evlenme. Neyse bakalım, şaka bir yana. Şuraya şimdi ocaklara yemeğimizi koyduk.
Senin ellerinden.
Yemekler pişti. Şimdi şöyle bir kahve keyfi yapalım kızlarla.
Bunu hep internette görüyordum. Hiç yapmamıştım. Nuriye abla genelde çok yapıyor.
Arkadaşlar artık şöyle yemek hazırlığına, yani sofra hazırlığına geçtik. Şunu şey yapsana. Ocağımızın şeyine bakmayın, kusuruna. Şimdi yemekleri ısıtıyoruz. Mercimek çorbasına şöyle tereyağı nane kavurayım dedim. <laughs> Bakın direkt böyle hiç şey
Kirlemeden.
bulaşık çıkarmadan şöyle kepçeyle yapıyorum ocakta. Bunu Almanya'da yapamıyoruz tabii böyle.
Hı hı, aynen.
Ben de sirke turşu yapıyorum.
Evet, anam da bizim köyde cingen turşusu deniyor.
Annem de böyle hemen günübirlik yapılan turşudan yapıyor, biberli, sirkeli gene.
Genelde böyle biberlerin yeni çıktığı zaman bu yapılır bizde.
Aynen. Sirkeli su yapıyor böyle bol sarımsaklı.
Şimdi tuzunu attım, sarımsak doğradım.
Evet arkadaşlar, soframızı kurduk.
Ben daha yiyeceğim.
Bu kızı eve zor sokuyoruz yemekten yemeğe.
Oradan bir su götür kızı.
Hemen getiriyorum anneanne ben sana. Böyle bakalım yemeğimizi koydum. Mikail, pilav istiyor musun?
Ne çorbası bu?
Mercimek.
Mercimek çorbası yaptım anneanne.
Anne görüşürüz.
Hadi kızım görüşürüz. Gidince haber ver.
Tamam.
Bir yerine ablan yazsın bana. Yemeklerimizi buraya koyduk. Yemekleri yedikten sonra mutfakları toparladık ve kızlarla, köyün kızlarıyla kendimi kız kontenjanına soktum.
Evet.
<laughs> Kızlar sağ olsunlar evine almaya geldiler. Dediler abla hadi çık gezelim. Bir aşağıya bir yukarı gidiyoruz. Şimdi köyümüzün neydi kız? Bozgıran mıydı?
Bozgıran.
Bozgıran işte, ne için gülüyorsun?
Bozgıran.
<laughs> Bozgıran'dayız arkadaşlar. Bakın çok güzel burası. Şimdi size desem ki eskiden millet sevgilisiyle burada buluşuyordu.
Özge.
Bir drone'umuz yok ama <laughs> Berna'mız var.
Aynen.
Bu arada Berna'nın halasının çok güzel drone'u var.
Onunla da çekim yaparız belki bir gün.
Yok. Sanmam.
Özlem abla.
Efendim.
Çok güzel yakaladım seni.
Esas. Bakayım gel. Bakayım kız.
Hemen bakalım.
Bayağı güzel çıkmışım.
Oo, çok güzel.
Ay çok güzel çıkmışım.
Evet, bunları paylaşırız.
Çok beğendim. Tatlım hepsini yollarsın bana.
Sen ne ağacısın?
Aslında biz yürüsek de Ömer Halis bizi arkamızdan çekse hepimizi.
Sen ne ağacısın?
Instagram'a geldi.
Sen de deneyelim.
Özge her ağzına sokmadı.
<laughs> Özge'nin boyunun yetmemesi olay.
Dede bize bakmak için duvara Oha motor.
Şuralar çok güzel kayalıklar. Çekiyorsun değil mi bebeğim?
Evet ablacığım, çekiyorum.
Tamam.
Oğlum her yerin içine kısırmış.
Evet, sizlere ezan çekeyim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş eve gidiyoruz. Çünkü Dilek ablam gelecekmiş yanımıza. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Giderken de sizlere birazcık ezan dinleteyim. Ezanı özleyenler için.
Hep tabii Şanua, şanua.
Salak çocuk.
Yok mu? Geçen biz şelaleye gittik.